Efendim, Türkmenistan'da kalabalık aileleri yoksulluktan korumak için kanun değişikliğine gidildi. En az dört yetim çocuğun olduğu kalabalık ailelerle anne şefkati unvanına sahip annelere yapılan devlet yardımı yüzde otuz artırıldı.
Türkmenistan'da geniş aileleri desteklemek ve yoksulluktan korumak için çeşitli yasalarda düzenleme yapıldı. Buna göre bir Ocak iki bin yirmi ikiden itibaren anne veya babasını kaybeden dört ve daha fazla yetim çocuğa sahip ailelerle anne şefkati unvanına sahip annelerin aylık yardımları yüzde otuz artırıldı. Böylece yetim çocuğu olan aileler bin beş yüz elli sekiz manata kadar devlet tarafından desteklenecek. Sosyal devlet anlayışı gereğince kalabalık aileye ilk çocuk için aylık beş yüz yedi manat yardım yapılacak. Çocuk sayısı arttıkça ödeme miktarı da artacak. Ailede sekizinci çocuk doğduğunda devlet tarafından dört bin altı yüz seksen manat ödenecek. Ene Miyakri yani şefkatli anne unvanına sahip annelerse elli iki yaşında emekli olabilecek. Türkmenistan'da üç Mart iki bin sekiz yılında çıkarılan bir kararnameyle doğum yapan ve sekiz çocuk yetiştiren annelere şefkatli anne unvanı veriliyor. Bu unvana sahip annelerin yeni yasayla birlikte emeklilik yaşı öne çekiliyor ve sosyal yardımları artırılıyor.